Ve başladık arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Ben Kerem Usta. Bugün Erdem arkadaşımızın yanına gidiyorum. Sizler için çalışmalarını, görüntülerini çekeceğim. Güneşli, güzel bir gün. Erdem Usta ile birlikteyiz şu anda. Bir makinenin yürüyüşü. Ne kadar güzel, ne kadar ahenkli. Sevmesini bilene. Hemen içine yeni bir çalışma arkadaşlar. Kisler, taşlar. Şu anda inşaatın içindeki dolgunun boş kalan kısımlarına devamında. Ve inşaat çevresi düzenleme. Yeni bir yerdeyiz, yeni bir iş arkadaşlar. Şu gördüğünüz inşaatın çevresindeki düzenlemeler, çalışma alanları. Ama bu çevre düzenlemesi değil aslında. Sadece bir temelin çevresini çalışmak için hazır hale getirme ve boş kısımları doldurma işlemi. Esas çevre düzenlemesi bina komple bittikten sonra olur. Bahçesini, çevresini, akıntıları, giderleri, altyapıları, bahçeyi, peyzajı düzenlemek daha sonra.
İşte bir JCB kepçe. Ah seni yakalasan. Şimdi uzak bir yerlere gidiyorum. Güzel güzel çekimler yapmak için. Hemen şurada bir JCB çalışıyor ama sanıyorum izin vermezler bana çekmeme. Çok güzel. Manzara tabii ki. Vay canına. Görüyor musunuz arkadaşlar şurayı? Makinaları işte böyle yerde çalışan arkadaşlara Rabbim kolaylık versin. Lütfen çok dikkatli olun arkadaşlar. Bir şey olmaz demeyin. İş güvenliği sizin canınızın güvenliği, diğer arkadaşlarınızın can güvenliği çok önemli. Hemen şurada, hemen hemen. Bakın oradalar ama bunlar geçerken gördüğüm makineler sadece. Ve bana da çekime müsaade edeceklerini sanmıyorum. Haydi başlıyoruz. Tohum mu atıyorsun şu an? Ekin ekiyorsun, tamam. Haydi bismillah. Bereketli olsun. Ve geliyor. 265'lik FERGUSON. Aleykümselam amca. Arkadaşlar bu bir mikser. Traktörün arkındaki mibzer, daha doğrusu okunuşu. Tohumları toprağa hem bırakarak hem de gömerek gidiyor. Yakından çekmeye çalışacağım. Biraz zor oluyor ama eğlenceli. Süper. Mis gibi doğa, toprak.